Şşt. Garip, bu senin, gel. Bu senin. Beyefendi, bu senin, gel buraya. Ya kendi mamanı yer misin? Garip. Hadi. O senin. Sen de gel buraya. Gel. Sayfamda var bebeğim. Git dolapta al kendini. Ben bebek besliyorum. Hadi gel ye. Pişt, pişt. Afiyet olsun. Garip. Acıktın mı oğlum? Hadi gel. Hadi gel annesi. Gel sana mama vereceğim. Gel benim oğlum. Gel güzel oğlum. Hadi ye bakalım. Aa, çok da acıkmadın sen. Çok bak, bak duman geldi hemen. Bak bu yaramaz geldi hemen. Ama bu köpek maması, sana değil. Afiyet olsun annem. Oo, kıyamam sana. Sen de mi acıktın? Gel oğlum. Gel, korkma gel. Gel pis pis. Hadi ye. Ye. Sen gidemezsin onun yanında. Sana verdim, yemedin. Hayır. Çekil. Çekil. Şşt. Tamam, sana onca sana verdim. Gel ye. Gel pis. Gel pis pis. Evet, akşam karın doyurma seansımızı bitirmiştik. Artık yavaş yavaş kapatıp gidebiliriz. Baharım da çok yoruldu. <laughs> Ben bahçeyi güzelleştirdim. Sen de koşa koşa geldin mi? Pişi. Ne yapıyorsun?
Sen orada? Yerimiz izin verirse masaya oturup ben de bir şeyler içeceğim. Şşt. Oturabilir miyim ben de? Duman. Sen geçen bir tane daha bana bak. Bir tane daha benim bu kulluğumu sen kırdın. Farkında mısın? Pişt. Yemin ederim senden daha yüzsüz bir kedi yok. Bak bunu nasıl terbiye etti. Hemen kalktı gitti. Kalkar mısın? Yok yok, ben kalkacağım.